Herkese merhaba dostlar, ben Kartal Han Yılmaz. Bugün C G L'nin düzenlediği bir etkinlikte yarışıyorum ama hepsi PlayStation oyuncusu, sadece ben bilgisayar yani P C, Steam oyuncusuyum.
Okay, our best lap so far is a one nineteen point six.
Crossplay'i de denemiş oluyoruz. Lobiye biraz zor girdik ama sonunda başardık ve girebildik. Birkaç ufak püf nokta var, onları hallettiniz mi? Lobiye girebiliyorsunuz. İnternette bunlarla ilgili videolar var bu arada. Güzel oluyor crossplay. Bakalım lobide inşallah sıkıntı çıkmaz. Etkinliğimiz de şu şekilde on sekiz, bir dakika kaç dakika olmuş oluyor? Tabii on sekiz dakikalık short qualify, yani kısa sıralama turu atacağız. Ben bir turumu attım, şimdi bir tur daha atıp atacağım. Ardından da yüzde ellilik Avustralya yarışında birlikte olacağız. O zaman hadi yarışa geçelim. Evet, C G L'nin etkinliğinde, lig öncesi etkinliğinde, crossplay'de herkes PlayStation, ben Steam'den oynuyorum. Ee, yanda ismimin yanında da Steam işareti var. Diğer herkes de PlayStation gördüğünüz gibi. Yarışa başlıyoruz. yüzde ellilik bir yarış Avustralya. Bu arada videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Discord sunucum ve Twitch linkim de açıklamadadır. Bu arada aynı zamanda şu an Twitch'te de yayındayız. Yarış başlıyor. Hadi başarılar kendime. Bütün yarışçılara da başarılar. Başlıyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. O nasıl bir kalkış ya? Yapma yapma yapma. Karıştırdık ortalığı biraz. Ortalığı çok hafif karıştırdık orada sanki. Ama şu an beşinciyiz. Bu arada benim kanat gitti mi ya? Yapma be. Soracağım birazdan. Sanki araç zor döndü çünkü.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time, and there are so far no plans for a safety car.
Sana güvenlik aracı girdi. Sana güvenlik aracı girdi. Vehicle condition.
Okay, be careful with the front wing.
Yah be.
You've taken some minor damage. No tyre concerns at the moment, just focus on the drive.
Hafif demeç aldık ya. Çok da güzel kalkış yapmıştık. Hayatımda gördüğüm en iyi kalkıştı ya. Acaba PlayStation'lara olduğum için mi öyle? Ondan da emin değilim açıkçası. Pite girsek mi ya? Pite girip hard'ı taksak mı acaba? Normal güvenlik aracı olsaydı çok daha iyi olacaktı ama. Ya da pite girmeyeyim ya. Ben bir güvenlik aracı bekliyorum. Bu yarış o yüzden pite girmemeyi düşünüyorum. Girmeyeceğim, tamam. Pite girmeyeceğim. Hem chatimi dinliyorum. Hem de bana da en mantıklısı o geldi açıkçası. Pite girmeyeceğiz.
Evet.
Virtual safety car is ending.
Sanal güvenlik aracı çıkıyor.
Maintain your pace until we get the green flags. V S C ending.
Bu arada spin attırdığım arkadaştan
Wait for the greens.
spin attırdığım arkadaştan özür dilerim.
Green flag.
Buradan da onu söyleyeyim. Hani hafif temas, ben temas etmez diye düşündüm ama hafif bir temas ettik maalesef orada. Gerçekten kendisinden özür diliyorum. Şu an fena gitmiyoruz bu arada. Evet, buraya ilk defa dönebildim.
If you think you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
Yani şu an PlayStation'lardan hızlıyım galiba. Hani oyundan dolayı da olabilir. Ama ben yine de bastırmaya devam ediyorum ama tabii şeyim de açıktı. Overtake'im de açıktı. Overtake'i tekrar açalım. Dönmekte sıkıntı yaşadım. Stay out, stay out, in in. Ferrari gibi diyorsun ama şu an Aston Martin'iz daha. Orada ikinci sektörde mor atmışız. Fena değil. Tempomuz güzel arkadaşlar. Hakan'a arkadan yetişiyorum. Hakan hava koridoru vermemek için Hakan Borazan sağ tarafa kaçtı. Biz de onunla beraber gittik.
You can now use D R S. D R S now available.
Orada dörde kadar düşüyorum çünkü kanadım kırık. Dönmekte zorlanıyorum orayı. Hakan Borazan'a yaklaşıyoruz. Güzel bir yarış oluyor. Önde met lastikleri varmış bu arada. Biraz da o yüzden de yaklaşıyor olabiliriz. Bizde softlar var. İlk onda başlayıp herhalde serbestmiş. Dönmekte gerçekten bazı virajları zorlanıyorum. Ama en azından arkamdakiyle bir saniyenin üstüne çıkardım farkı. Bu benim için gayet güzel. Hadi bakalım ve sanal güvenlik aracı girdi tekrardan. Şu an pite girmenin çok mantığı yok gibi sanki. Pite girmeyip devam edebiliriz ama şu lastiklerime bir bakmak istiyorum. yüzde on dörtlere dayanmış. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Devam et diyenler var.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative, which means you're going too fast.
Şunu yes yapalım.
Reduce your pace.
Lastikleri hard mı alsak ya? Aynen, hard'ı seçelim. Şu an girmiyorum ama devam. Berat devam dedi. Devam ediyoruz.
Okay, V S C ending. We're going green.
Vay arkadaş.
Maintain positive delta until the green flags.
Öyle bir yerde V S C çıktı ki yani direkt durmak zorunda kaldım.
The track is clear, green flag.
Hakan Borazan da farkı açtı maalesef ama arkamızdakilere de fark açık. Sıkıntı yok. Şu an beşinci devam ediyoruz. Aynen, doğru söylüyorsunuz. İyi ki girmedim. Şu an ikinci pite, pite ihtiyacım olurdu. Girseydim zaten V S C'de çok kısa sürdü. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi hızlıca Hakan Borazan'a yetişebilirsek bu kanatla yetişelim.
Keep pushing. The car behind can't keep up with this pace. We think they're struggling with fuel.
bir nokta yedi sanki hafif hafif yetişiyor gibiyiz.
Okay, gap to the car ahead is one point six seconds.
bir nokta yedide tutuyor gibi. Hakan farkı ama arka... Uf, neredeyse gidiyorduk. Mert Turnalı ile de bir nokta altı saniye fark var. Umarım onunla farkı kapatırım.
Check your M F D for a new strategy option.
Bu arada ben overtake kullanmadım. Arkamdaki kullandığı için biraz yetişiyor. Ama bir sonraki virajda da ben kullanacağım sonuna kadar. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Evet, overtake'imizi açalım. Fark kapatmaya zorlama. Tamam, zorlamıyorum zaten. Çok sıkıntı yok. Ama arkamdaki beni geçmesin ya. Tamam Berat, kapatmıyoruz. Aşınma çok fazla değil, tamam. Aşınmayı da hallediyoruz. Bu arada Mark bir şey önerdi ama şu an bakamıyorum. yedi saniyesi de kaldı. dokuzuncu turda hard'a gir diyor.
Copy.
Tamam. Oo, Hakan hata yaptı. Hakan'ı geçtik. Hakan Borazan hata yaptı ve geçtik arkadaşlar. Acaba D R S alamadık. Doğru, çünkü çizgide değildi. Orada overtake kullanalım. Şu an üçüncüyüz. Ne sıkıntı oldu orada tam göremedim ben ya. dokuz değil onda gir demişsin. Tamam, onda gireriz. Bir turda esnetiriz onu. Hakan'dan hafif hızlıyız. Önünde olduğumuz için galiba. Önde hard lastikler var. Bartkunay hardlarla başlamış. Gerçekten çok ilginç. O hardlarla başladı. Bayağı uzun gidecek. Sonra soft takacak anladığım kadarıyla. Biz de softlarla başladık. Biraz uzun gidip hard takacağız. Şu an üçüncüyüz arkadaşlar. Hakan Borazan'la bir kişi daha orada hata yaptı. Ya da pite mi girmek istediler? Sonra girmediler mi? Tam emin değilim. Şurada overtake'i kullanayım bu arada. Tam arkamda. Zorlamak da istemiyorum aslında Hakan'a karşı ama. Oo, burada ufak bir hata yaptım. Tamam, Hakan geçsin. D R S de aldı hatta. Tamam, sıkıntı yok.
Try to stay with them. They might make a mistake, but we could still gain a position.
Aynen. Yolu açtım. Dediğin gibi geçsin. Orada ufak bir hata yaptım ama sıkıntı yok.
Okay, clear. Right, drop your speed.
Ve sana güvenlik aracı girdi arkadaşlar.
Our delta's too low and we're gonna risk a penalty.
Güvenlik aracı girdi.
Slow your pace immediately.
Evet, ne yapıyoruz? Muhtemelen giriyoruz. Box this lap.
Understood. Stopping this lap.
Yani hardları hardları taksak da idare eder mi bilmiyorum. Hard'a mı? Girip hard'ı takıyorum o zaman.
Aynen, her şey hazır. Hard lastikler hazır. Kanat değişecek. Tamamdır, giriyoruz arkadaşlar. Tamam o zaman, çünkü hard gitmez diyorsanız hard takmayacağım ama hard'ı zorlayabilirim aslında. O zaman med takalım. Soft'u zorlarız. Tamam. Ha, medium takıyorum arkadaşlar. Kanadı değiştiriyoruz. Ardından güzel bir tur çıkarırız diye ümit ediyorum. Hadi bakalım.
Perfect job on the turn in there, mate.
Soft daha iyiydi demişsin ama medium'larla gitmek istiyorum.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Belki sonlara doğru girer. Sahadan Ferrari daha iyi geldi. Oo, broadcast mi? Yok artık. Bu arada sinematik arkadaşlar. Güvenlik aracı sinematiğe geçti. Sinematiğe almışım. Ya ben aldım ya da herkes öyle aldı. Şu an bakıyorum. Lastik ısıtan var mı diye. Yok, muhtemelen herkes. Umarım sıkıntı olmaz bu broadcast almam. Immersive'de kalmamış. Gerçekten ilginç, şu an bıraktım. Lap dokuz diyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Umarım lobide sıkıntı olmaz. Yapma bunu. Yapma bunu. Lap on dedi. Bir şeyler çeviriyor arkada ama hem crossplay'i deniyoruz, hem broadcast'i deniyoruz. Daha ne yapalım arkadaşlar? Sizin için daha ne yapalım? Safety car çıkıyor da beni ne zaman kontrole vereceğim? Beni şu an vermesi lazımdı safety car çıkıyorsa. Bir lastik ısıtsaydım. Tamam, verdi, verdi. Sıkıntı yok. Tamam, kontrol bende arkadaşlar. Kontrolü aldık, gayet güzel.
Okay, let's get ready to go racing again.
Şöyle kapatalım.
The safety car is in this lap.
Çok iyiydi ya broadcast.
When the field accelerates, remember there's no overtaking until the timing line.
İlk defa yapmadım ama online lobilerde ilk defa yapmış olabilirim.
Safety car in this lap.
Orada lastiklerim biraz soğuk. Sağ olsun yapay zeka lastiklerimi ısıtmamış. Şöyle biz ısıtalım hemen. Burayı temkinli dönmek istiyorum açıkçası.
You've got to give that position back, mate. We're under safety car conditions and you can't overtake. Return the position.
Ulan ne güzel başlamıştım be. Neden illegal verdi ya?
Green flag.
Birinci pilot spin attığı için ona çok yavaşlar. Bayağı yavaşlar arkadaşlar. Ben bunların hepsini avlarım gibi ya. Hadi bakalım. Ama sadece spin atmamam lazım. Aralardan fena sıyrıldım ama orada startta iyi vermedi.
Battery charge is high. Let's use that overtake button a bit more.
Overtake'i biraz kullanalım. Derya damar sardı orada, biraz sendeledi.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push the safety car right now.
Oo, arkada yarışçı kalan iki araç galiba. Ya iki ya bir araç.
Just be careful.
Yarışçı kaldı arkada ama şu an güvenlik aracı düşünülmüyormuş. Bartu Güney de yarış dışı. Aman Allah'ım, neler oluyor.
Evet, burada overtake'i kullanalım zaten yüzde doksanlarda. Ve tekrardan güvenlik aracı. Çok erken girdi güvenlik aracı maalesef. Bu kötü oldu arkadaşlar. Şu an tekrardan şey yapmıyoruz. Sarı bayrakta mı geçtim? Tam dikkat edemedim. Sanki öndeki başlamış gibiydi. Ben de gaza basayım dedim ama olmadı bu arada. Şu an girersek çok zaman kaybedeceğiz. O yüzden girmiyorum zaten. Medium lastiklerim de bayağı gitmiş olacak. Belki de medium lastiklerle de bitirebiliriz. Evet, yine güzel bir start almak istiyorum. Semih çok yavaşlattı. Çok yavaşlattı şu an konvoyu. Ve şu an benim ilerlememe izin vermedi. Kötü başladık. Çok kötü başladık. Bu sefer bayağı kötü başladık.
Okay, clear.
O niye öyle arkaya geçti? Oo, dönemedim. Virajı alamadım. Ama problem yok. Problem yok. Sıra kaybetmedik. Devam, lastikler soğuk olduğu için sıkıntılı. Önde Derya Damarsardı bir atak yapmak istiyor Mert'e galiba ama şu an Mert geçilmedi. Mert'in geçilmemesi iyi çünkü Derya Damarsar dediğim gibi daha hızlı pilot olabilir Mert'ten. Ona geçilmezse biz de çok fazla arayı açmamış oluruz. Şu an bastırmaya başladık. Lastiklerin ısındığını hissediyorum. Overtake'i de kullanalım. Çünkü herkes kullanacak şu an muhtemelen. Overtake'i bastık yüzde yetmişlerde. Hadi bakalım öndekilere yetişelim. Bu viraj önemli. Bu viraj çok önemli. Biraz kötü döndüm. Vehicle condition.
Tyre condition still looking good.
Ne bileyim, sanki vehicle'da sıkıntı varmış gibi oldu. Medium'larla şu an öndekilerden hızlıyım anladığım kadarıyla. Çünkü Derya Damarsardı'nın E R S pardon D R S aralığına girdim gibi. Şu anda overtake'i de bastım zaten yüzde ellilere düştü. Hadi bakalım. Korka korka bastım. Gerçekten çok zor döndüm orayı. İlk viraj sıkıntılı. Ama ilk üç önümde şu an. Fazla farkı açamadılar. Bu arada bir sarı bayrak tekrardan yeşile döndü. Ahmet Bozkurt yarış dışı kaldı ve bir güvenlik aracı daha.
Okay, slow down, slow down.
Gerçekten inanılmaz ya.
Your delta's negative, which means you're going too fast.
Gerçekten inanılmaz.
Reduce your pace.
Yani bu güvenlik aracı sıktı hakikaten. Ne güzel arkadakilerle bari farkı açmıştık. Arkadakiler tekrar yetişmiş oldu. Emre Uludağ en hızlı turun sahibi diyeceğim ama daha adam akıllı tur atamadık. O yüzden en hızlı tur olmayabilir arkamızdaki pilotta. Orada pite girenler var. Ve biz üçüncülüğü aldık. Şu an podyumdayız.
İlk defa bir yarışta bu kadar ilk beşte gittim diye düşünüyorum. Evet şu an. Oo! Oo! Aracı ısıtayım derken Semih elli dört yarış dışı kaldı. Aman Allah'ım. İkinciliği aldık şu an. Muhtemelen başlattı şu an. Evet şu an başladık. Alf'in pilotu arkamızda. Fena başlamadık. Arkamızdakiyle de önümüzdekiyle de aynı saniye fark var gibi.
Green flag.
Evet, Derya Damar Sardı'ya şu an hafiften yetişiyoruz gerçekten. Bakalım neler yapacağız med lastiklerle. Şu an hardlar hala soğuk olabilir bu arada.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy. Come on.
Hadi bakalım. Derya Damar Sardı'ya farkı açmadık. Şu an overtake'i kullanıyorum. Hafiften yetişiyoruz anladığım kadarıyla. Geçiş gelir mi burada? Sağ tarafı aldım. Şu an lastik lastiğiyiz. Sağ taraftayım. Kötü çizgide kaldık. O yüzden geçildik tekrardan. Ama temas yaşamadık ama güzel bir lastik lastiğe çekişmeydi. Arkadaki pilot duvara mı vurdu yanlış görmediysem? Fena gitmiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir şu ilk virajımda sıkıntı var biraz. Onda da overtake basarak kullanabiliriz. Chat'e bakma odaklan demişsin. Tamam odaklanıyoruz. Chat'e bakmıyoruz.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
E, sıfır nokta dokuz saniyede tutuyoruz. Arkamızdaki Bora Özgen'in üç saniye cezası var. Bu benim için güzel haber. Şu an hardlar ısındı galiba. Derya Damar Sardı bayağı iyi sürmeye başladı çünkü. Şu D R S aralığından kopmamam lazım. Şurada overtake basacağım çünkü D R S almak istiyorum açıkçası. E, şu an bir saniyenin altına iniyor. Muhtemelen D R, E R S kullanmaya, kullanmıyor olabilir. Derya Damar Sardı. Gerçi D R S'yi bir sonraki tur açacaklar muhtemelen. Tamam, güzel döndük buraya. sıfır nokta yedi fark var. Derya Damar Sardı bu arada arkadakiyle de farkı bir saniyenin üstüne çıkarmışız. Hadi bakalım.
Pite gir diyecek şimdi. Her buraya geldiğimde pite gir diyecek ya. Sarı bayraklar var. Umarım güvenlik aracı çıkmaz. Güvenlik aracı çıkma lütfen. Sarı bayraklar var şu an arkamda hatta hemen.
D R S has been enabled.
D R S de açıldı.
D R S is now enabled.
Şu an D R S düzlüğündeyiz. Şey diğer yapma ya. Yapma ya.
Green flag. Right, drop your speed. Our delta's too low.
Oo, Derya Damar sardı, spin atıyor.
We're gonna risk a penalty. Slow your pace immediately.
Nasıl vereyim ben? Yok tamam. Yerini ver dedi ama sonra vazgeçti. Şu an yerimizi vermiyoruz. Derya Damar sardı, spin atıyor. Ve birinciliği alıyoruz arkadaşlar. Şu an lideriz. Hadi bakalım. Ama güvenlik aracı çıkmasaydı da ikinci olarak Derya Damarsardı'yı güzelce geçseydik daha iyi olabilirdi. Ama yine de yine de birinciyiz. Güvenlik aracı pite girecek birazdan. Hepsi arkamda ve ooo, bir kişi kalmış arkamda maalesef. Leturk'la bir kişi var arkamda. Umarım sıkıntı yaşamayız. Sadece beş tur. Sadece beş tur aynen. Hadi bakalım. Şu ilk virajı güzel alabilirsek. İlk virajı güzel almak önemli. Evet başladım. Fena başlamadık gibi sanki. Hafif yavaşladım. Tekrardan hızlandım. Umarım Emre Uludağ'ı hemen geçemezler.
Okay, clear.
Overtake kullanacağım. Şu D R S aralığından kaçmak istiyorum. Emre Uludağ geçilmedi. Güzel. Geçilmedi ama tam da arkamıza geldi bu arada. Bastır bastır bastır. İyi bir start aldığımı düşünüyordum aslında ama Emre Uludağ çabuk yetişti. Bu arada overtake'i kullanıyorum kaçmak için ama sıfır nokta iki arkamda. O da muhtemelen kullanıyor. O zaman biz kullanmayalım. Biraz biriktirelim. Şu an yaklaşıyor bana ama bu virajda geçebileceğini düşünmüyorum derken kendini hafif gösterdi ama o hata yapmadı. Şimdi burada artık basmam lazım. Yoksa beni geçer benim ama şu an e, E R S'm daha iyi. Şu an arkadaki benden bir tık daha hızlı ama bakalım geçirmemeye çalışıyorum şu an. Güzel, sıfır nokta altı hatta sıfır nokta yediye kadar çıkardık. Ortayı kapattım tekrardan sıfır nokta yedi. Hakan Borazan geliyor. Çok sıkıntı. Hakan Borazan geliyor arkadaşlar. Emre Uludağ'ı geçerse diyecektim ki tekrardan bir saniye çıktı fark. Tamam, bastırmaya devam.
Burayı biraz kötü döndüm. Tamam, sıfır nokta dörtlerde tutuyorum ama bu tutuş sıkıntılı biraz. Neden diye soracak olursanız D R S açıldığı anda olay bitecek. Geçebilirler. Hard lastikleri var ama işte o da tam kıvamında hard lastikleri şu an. Ve şu an overtake kullanıyor. Bana hızlıca yetişiyor ama burada geçilmezsem, ki geçilmedim, overtake'im birikiyor.
Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip any time now.
Arkadaki çabuk bitirdi sanki overtake'ini. Benim de burada kullanmam lazım açıkçası. Şu an hızlıca geliyor hava koridorumda. Tamam, burada da geçilmedik. E, D R S şimdi açılıyor arkadaşlar. Bir sonraki D R S düzlüğünde D R S alacak benden. Evet, bu son virajı ondan iyi dönüyorum bu arada. Umarım o benim avantajım olur. Bu arada arkada Emre Uludağ ile Leturk kapışıyorlar.
Okay, the steward has now enabled D R S.
Umarım güzel olur.
D R S is now online.
O kapışma bana faydalı olursa diyecektim ki McLaren pilotu Leturk çabuk geçti. Soft lastikleriyle şu an tam arkamda. Amri'nin dediği şu an olabilir. Biraz kilitledim aracı. E, McLaren pilotu tam arkama geldi şu an. Biraz şurada overtake basalım. Tekrar kapatalım. Şu an overtake basıp yetişiyor mu acaba diye bakıyorum. Evet, şu an yetişiyor. Benim de basmam gerekti. Geçmemesi için tekrardan kapattım. Şu an arkamda. Leturk'un arkamda olması gayet kötü oldu. Evet, şu an burada D R S aldı benden. Ve arka kanadı açtı, hızlıca geliyor şu an. Ama geçecek yakınlıkta değil. Hadi bakalım, burada biraz daha hızlıyım diye düşünüyorum. Şu son virajda. Ama bu sefer bayağı kötü döndüm. Çok kötü döndüm. Ve şu an D R S'i de aldı ve oradaki hatamdan faydalanarak beni geçti maalesef.
Keep on him, he might make a mistake.
Son bir buçuk tur. Bakalım biz D R S alabilecek miyiz ondan?
Okay, you're within one second of the car ahead. Get ready to use D R S for the overtake.
D R S alanından kopmamaya çalışıp tekrardan geçmek istiyorum açıkçası. sıfır nokta altı saniye var aramda. Hadi bakalım bastıralım. Burayı biraz kötü döndüm. İkincilik de fena değildir. İkincilik de fena değildir.
Burada overtake artık sonuna kadar kullanacağım. sıfır nokta yedi var. sıfır nokta altı şu an overtake'in yardımıyla yetiştim ama kapattım tekrardan. Şu an bayağı yakınız. Bir sonraki D R S düzlüğünde geçebilirim sanki. Bayağı yakınız. Şu an hem D R S hem E R S'nin yardımıyla geliyorum. İçeriye aldım. Pardon, dışarıya almışım. Tamam, sıkıntı yok. Burada belki geçeriz. O da benim gibi açıldı. Ve şu an hem D R S hem E R S'nin yardımıyla son turda geçiyoruz.
Okay, this is your final lap. Final lap of the race.
Ve buradaki D R S de bizde. Ve üç saniye ceza aldı. üç saniye ceza aldı McLaren pilotu. Birincilik geliyor mu?
Green flag.
Birincilik geliyor mu? Bu ligdeki ilk yarışım. Birincilik gelecek mi? Aman Allah'ım, neler oluyor? Hadi bakalım. Avni geçme diye bağırmış ama çok fena geçtim Avni. Son tur, son tur. üç saniye cezası var ve tam arkamda. Burada da overtake'i basalım. Artık son virajlar arkadaşlar. Son virajlar ve lideriz. Hadi bakalım. Ve son virajda dönüyoruz. Şu an bayağı ayağım falan titriyor. Ve ve yok artık. Yok artık. Ve birinciyiz. Zamanı geldi. Zamanı geldi daha. Ve birinciyiz arkadaşlar. Birinciyiz. <laughs> Çok şanslıyım Avni. Doğru söylüyorsun. Ama liderlik geldi. Çok güzel geldi. Liderlik geldi. İşte budur. Birinciyiz. Tebrik ediyorum kendimi. Muhtemelen PlayStation'larla oynadığım için biraz daha hızlıyım galiba. Ee, böyle bir problem olabilir. O yüzden crossplay'den dolayı da lider olmuş olabilirim ama çok temiz sürdüm ve çok temiz ataklar yapıp saniye cezası da yemedim. Yani bunun da faktörü vardır diye düşünüyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Tebrikler diyenler var chatten. Bu arada Twitch'te de canlı yayındayız şu an. Grazi diyoruz. Aston Martin pilotuyduk. Vettel'in anısına birinciliği yakaladık. Kendimizi gösterelim ya. Forza Aston. Aynen öyle. Bayağı şanslı gittik Egecan, dediğin gibi lastikler de güzel tuttu. Safety car'ların arkasında liderliği aldık.
O zaman bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Güzel bir yayın izlettiğimi düşünüyorum size. Bu arada YouTube'u kapatıyorum. Sizi kapatmıyorum. Sizi birazdan. E, Twitch'i birazdan kapatacağım. Dediğim gibi güzel bir yayın izlettik. Birinci olduk ilk defa birlik yarışının etkinliğinde diyeyim. Birinci olduk arkadaşlar. Bir Vettel'in parmağını gösteriyorum size şöyle. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Drive of the Day seçilememişti ama hiç önemi yok. O zaman kendinize iyi bakın. Benden bugünlük bu kadar. E, Discord sunucum ve Twitch linkim de açıklamada. Oraya da gelmeyi unutmayın. Bu arada pardon pardon özür dilerim. Seremoniyi izleteyim size. Seremoniyi izletelim. Evet, Vettel'in hareketini yapıyoruz. Bir numara. Bir numarayız. Çok güzel. Kupamızı kaldırıyoruz. Lideriz. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Şampanyamız bu arada şampanya yok. Şampanya yasak arkadaşlar. Yani e, bilerek kapatmadım ama e, gerek yok şampanya göstermemize. Bilmiyorum kimlere dokundu Egecan ama dokunmuş olabilir birilerine. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. YouTube'u kapatıyoruz. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.